Reklamların ardından Beyaz Ana Haber devam ediyor efendim. Bakın İstanbul polisi işte okulların çevresinde nefes aldırmıyor artık. Polisin aylardır devam eden bu ablukasında tam 3708 şüpheli de gözaltına alınırken 3 kilo 300 gram uyuşturucu ve 86 silah ele geçirildi. İnanılır gibi değil.
Kilolarca yasaklı madde, çeşit çeşit silahlar, çalıntı motosikletler ve 3708 şüpheli okulların çevresini bataklığa çevirenler polis operasyonuyla çökertildi.
Narkotik şube ekipleri okul çevrelerindeki denetimlerine hız kesmeden devam ediyor. Haklarında yakalama kararı bulunanların peşine düşen ekipler okul çevrelerindeki metruk binaları, harabeleri, halka açık alanları tek tek mercek altına aldı.
İstanbul genelinde denetimlerde toplam 161.898 polis görev aldı. Okul çevrelerinde yoğunlaşan denetimlerde şüpheliler ve araçları didik didik arandı.
Son 8 ayda yapılan denetimlerde tam 3708 şüpheli yakalandı. Şüphelilerin üzerinden çıkanlarsa şok ediciydi. Tam 3 kilo 303 gram yasaklı madde, 86 adet uzun namlulu silah ve tabanca, 20.259 paket kaçak sigara, 54 kesici alet, 4 çalıntı motosiklet ve binlerce suça teşvik edebilecek ürünler ele geçirildi.
Okulların çevresinde yakalanan şüphelilerden 749'u için adli işlem başlatılırken diğerlerine idari işlem uygulandı.
Ekiplerin radarında okul servis araçları da vardı. Yasalara uymayanlara toplamda yaklaşık 31 milyon lira idari para cezası kesildi. Ayrıca 2000'den fazla servis aracı da trafikten men edildi.
İstanbul polisinin okulların çevresindeki sıkı tedbirlerinin devam edeceği açıklandı.